Allah'ım inşallah bir sorun çıkmaz.
Allah'ım bana şifa.
Anne, kumar borcum var. Bana yardımcı olmalısın.
Ulan ne kumar borcu oğlum? İnsan bir der ki anneciğim nasılsın, iyi misin diye ya. Ne kumar borcu lan? Ne kumar borcu?
Sen ne karışıyorsun lan? Sen ne karışıyorsun?
Lan ne kumar borcu lan? Anne görmüyor musun ya? Ne seni arayıp sorduğu var. Bir de kumara başlamış pezevenk.
Bana bak, benimle düzgün konuş ha. Pezevenk sensin.
Vururum gözün üstüne bir tane görürsün ha.
Ee, yeter be. Başlarım sizin kavganıza. Kendinize gelin.
Ayperi sen bunun neler yaptığını benden daha iyi biliyorsun. Şerefsiz bir de gelmiş annemden kumar borcu parası istiyor. Oğlum sana var ya.
Oğlum, baba babam öldükten sonra arayıp sordun mu lan beni? He, evlendik, kendi düzenini kurdun. Benim hiç kimsem yoktu. Bu kadına ilk ben bakıyordum, sonradan sen baktın. Yazıklar olsun senin gibi abiye.
Sizin yüzünüzden kadın öldü. <laughs> Anne, anne.
Anne, anne.
Anne. Anne.
Durun lan, ufak bir gaz sancısıydı.